Arkadaşlar bugün sizinle benim en komik videomu izleyeceğiz. Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada ben bunun yüzünü gösterdim. İzlemeyi unutmayın. Çınar ile Macera kanalından. Çınar ile Macera kanalından izleyin bence.
Şuraya gidelim.
Ne?
Öldüm.
Bak bak burada.
Benimki belli değil.
Geliyor. Öldüm.
Ben o sıra ölüyor.
Ana kardeşim öldü.
Ya.
Kardeşim öldüyse ben de kutuları koyduktan sonra ölürüm.
<laughs>
Kutulardan bana ne?
Kardeşim öldü. Ben de öldükten sonra şuraya koyduktan sonra ölürüm.
Benim kutuyla bir işim var. Babasına sıçarak.
Ne yapıyorsun sen oğlum orada?
Bak bak. Burası çok komik.
Oğlum işte suratına osuracağım şunu.
Ben buraya yatarım.
On elmasım olsa keşke. Burası benim soyadım bomba.
Yoktur ki. Çünkü sen boşsun.
Genelde.
Dur dur. Söyleme.
Neredesin? Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Dur söyleme.
Nerede bu?
Ne orada?
Aa!
Bak buralarda bir yerde.
Of erkek ya.
Evet arkadaşlar.
Direkt Nerede bu? Aa!
Oy.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
<laughs> Lobiye döndüm ben.
Burayı izlemeyi unutmayın işte.
Arkadaşlar burası en komik yer arkadaşlar. Bir de Çınar ile Macera kanalından benim hesabımı bulabilirsiniz.
Çok komik.
Çınar, Çınar, Çınar değil Çınar.
Lobiye geri dönülüyor. Lobiye geri dönülüyor.
Çınar ile Macera, Çınar.
Lobiye geri dönülüyor.
Komik değil miydi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bugün belki
Arkadaşım neredesin?
bu videoya bir iki like gelirse videoyu aşağıda şey
Sensiz bir şey yapamam. Sen benim üstümdesin.
Hani?
çekeceğiz.
Neredesin diyorum lan.
Bisiklet sürüyorum diye bir tane video çekeceğiz.
Ha. Hayır. Bak arkadaşlar.
Neredesin diyorum. Merhaba.
Ben girdim içeriye abi.
O da bir iki like ne?
Merhaba, merhaba. Ben de girdim. Ne olmuş?
10 abone 100 like gelirse
Yallah habibi.
Ya çocuk önünden çekil.
aşağıda video çekeceğiz. Bisikletlerle.
Ya dur ya.
Yok ya, ona hiç gerek yok, biz
Girdin mi?
Girdim.
çekelim bence bugün.
Aa, buraya girmem lazımmış. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Hayır, gerek yok ki oraya girmene.
50 like gelirse aşağıda çeker.
Aç aç aç.
Hadi arkadaşlar bunu sevdik. Hadi bay bay.
Bak.